Arkadaşlar hepinize selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir e, Modern Warships videosu daha birlikteyiz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım hepiniz de iyisinizdir. Vallahi arkadaşlar ben iyiyim, yine hayata devam. Önemli iyilik, iyilik olsun, sağlık olsun, en önemlisi o zaten arkadaşlar. Şimdi şunu söyleyeyim. E, geçen zaman yeni bir etkinlik gelmiş. Zaten dokuz gün var bitmesine. Herhalde güncellemeyle aynı dönemlerde falan bitecek. Karanlık Denizler Ödülü şeklinde geliyor. Etkinliğin amacı yine çekiliş. Yani mantığı o. İşte burada anahtarları çıkararak, yani görevleri yaparak toplayacağız. Buradaki anahtarlardan e, çık-, çıkararak sandıkları açacağız. Yani aç-, açıkçası mantığı bu şekilde ilerliyor. Peki ödülleri ne? Bunun bir tanesi sandık, bir tane amiral gemi sandığı var. Bir tane normal sandık var işte. Ee, normal sandıkta neler var bakalım. O sonra amiral gemisine bakalım. Normal sandıkta Rock J S S var, Mirage I V P var, H V G P var. Amiral gemisi anahtarı var orayı açmak için. Jack'in feneri var. Bloody Mary var. Avatar bu. Bir ahmak Jack var. Başka da diğerleri zaten biliyorsunuz. Ee, onun haricinde asıl e, yani büyük ödüllerin olduğu amiral gemisi sandığına bakalım. Musashi Aegis var. Uat bunun videosunu çekmişti. Uat'tan bakarsanız kanalda da var benim de. Ben Aegis'e değil de ben biraz da geride kalmış olan Pn. Sptl. Teton'u çektim. Sebebi şu, zaten Aegis falan güçlü gemiler. Hani Aegis olsun, normal Aegis olsun, Musashi Aegis olsun. Ama tabi alsak maalesef ki <laughs> hepsini iki salvoda alıyor neredeyse. Ama tabi şimdi bu gemiler hala daha güzel gemiler. D P M'leri yüksek. Dakika başı hasarları fazla. O yüzden o alınabilir. Zaten eskortta da çoğu kişi zaten savaş gemisi kullanıyor. Bunu fark etmişsinizdir. Pn. Sptl. Argonas var. Eskisi kadar evet, hızlılık arıyorsanız, böyle abi hızlı uçacağım, kaçacağım, ben sağa sola gireceğim, çıkacağım diyorsanız güzel e, bir aslında ekranoplan. Onların sınıfı bu. Ekranoplanlardan birisi. Olabilir. Yani alınabilir tamamıyla ya da belki koleksiyon amaçlı da kullanabilirsiniz. Güzel gemi de yani işte eski o performansı vermiyor. Çünkü çok daha güçlü gemiler geldi ondan sonra. H M S Paladin var. İş yapar. Hala daha güzel gemilerden birisi. Punk uçak gemisi sınıfında güzel gemilerden biri. Savunması falan hala daha iyi. Ama malum şimdi uçak gemilerinin başına biliyorsunuz denizaltılar bela çıktı bu sefer. Malum kapsam alanı olunca denizaltılar maalesef ki uçak gemilerini çok fazla e, sıkıntıya sokabiliyor. Hem yakından hem uzaktan. Balistik füzeleri var. Birisi uzaktan zarar veriyor. İkincisi de hasar veriyor pardon. Bir de iki yakına girerseniz zaten yakından da çok da fazla avantaj sağlamış o denizaltılar. Ama ona göre korunursanız da ona göre oynarsanız denizaltıyla birçok hani çeviremi, yani denizaltılara karşı savunabilirsiniz ama biraz takım yardım lazım tabii ki. Blue Shark e, önceden güzel gemiydi. Uzaktan füze atma sistemi var onun. Hala daha güzel bu arada. İlk geldiği zaman da ilk füze atma sistemi herhalde onunla gelmişti. Aynen öyle. E, herhalde sanırım o getirmişti ilk füze atma sistemini. Hatırladığım kadarıyla o getirmişti, evet.
Ee, sonra Pn Sptl Teton'un geldiği dönemde güzel bir e, savaş gemisiydi ama tam o potansiyeli hiç yakalayamadı. D P M falan fazladır. Ben Teton'da oynadım. Bir dört dakikalık hızlı, hızlı bir maç attık. E, kargo gemilerini yok etmek üzere. Güzel bir maç oldu. Sadece zaten amacımız hani sadece eğlenmekten bir etkinliğin devamı, devamı yani etkinliğin e, devam videosu gibi. Hani e, kendi videosu gibi çekmeye çalıştım. Rock J S S, Rock, Rock J S Rock yani Great aslında güzel gemi. E, birçok multirol özelliğine sahip. E, yani her şeyden biraz var üzerinde. Güzel bir şekilde gemi arıyorsunuz. Çok güzel bir şekilde olur. Güle güle kullanın derim ben. Onun haricinde başka arkadaşlar gerisini zaten oynanış videosu içinde. E, ben şöyle bir şunlara bakalım. Bir de bayrak var mıydı acaba? Benim hatırladığım bayrak bakalım. Bayrak varsa bayrağı da takacağım ben. Etkinliğe doğrudan bak bakalım. Bayrak görememiştim. Bayrak bakayım da bayrak varsa koy takalım buraya. Yok, bayrak yok. Bayrak gelmemiş bu sezon. Avatarlar var. Kamuflaj var. Kamuflaj da gayet yani güzel duruyor. Böyle siyahlı üzerinde bal kabağı olan kamuflaj aslında biliyorsunuz Cadılar Bayramı etkinliği gibi zaten bu. Aynen öyle, aslında Cadılar Bayramı gibi. Evet arkadaşlar, ben soru istek öneriniz varsa her zaman buradayım. Oynanış videosunu videonun sonuna koyacağım. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.